Motto Futbol ekranlarından herkese yeniden merhaba. Bugün Sezer Keser ile birlikte iki Eylülspor Kulübü Eskişehirspor maçı öncesinde bir ön değerlendirme yapacağız. Ee, ben sizlere hatırlatmalarımı yapıp hemen programımıza başlamak istiyorum. Güzel bir ivme yakaladık, desteğinizle büyüyoruz. Hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek görüşlerinizi bizimle yorumlar kısmında da paylaşabilirsiniz. Ayrıca süper teşekkür ve katıl butonlarıyla bizlere destek de olabilirsiniz. Sezer abi hoş geldin.
Hoş bulduk Miray.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de abi, teşekkür ederim. Seninle çok güzel bir program yapacağız.
İnşallah.
Maça geçmeden önce bir Eskişehirspor'un olduğu grubu değerlendirmeni istiyorum. Manavgat Belediye Eskişehirspor'un şampiyonluk yolundaki önemli rakiplerinden biri ve bunlar da başa baş mücadele halinde gidiyor. on beş Aralık'ta da Eskişehir'de bir karşılaşma oynayacaklar. Bal Ligi'nde altıncı grupta şampiyonluk bu maça kadar kalır mı? Bu maç belirleyici bir maç olur mu?
Öncelikle bizi izleyenlere saygılar, sevgiler. Ee, bu sezon ben eski, ilk defa Eskişehirspor'u e, değerlendiriyorum. E, belki Eskişehirsporlar beni tanımıyordur. Kendimi kısaca şöyle tanıtayım. Ben Bandırma'da yaşayan bir futbol severim. E, bu programı benim yapıyor olmam da seninle birlikte. Bu da Eskişehirspor'un büyüklüğündendir. Yani çünkü Eskişehir sadece Eskişehir'deki insanları e, ilgilendirmiyor. E, ülke çapında e, Türk futboluna mal olmuş bir futbol kenti Eskişehir. Ben de dilim döndüğünce Eskişehirspor'u e, anlatmaya çalışacağım. E, seninle de ilk defa program yapıyoruz. O da benim için ayrı bir keyif.
Evet.
İnşallah senin dediğin gibi çok güzel bir program.
Benim için de öyle.
E, teşekkür ederim. Şimdi, şimdi baktığımız zaman gruba e, dediğim gibi Miray, en öne çıkan takım yani yedide yedi yapan Manavgat Belediye. E, ki Manavgat Belediye e, yani uzun süredir bu lige çıkmaya çalışıyor. E, ve geçen yılda da zirve mücadelesi verip son anda bu yarışı kaybeden bir takım. Bu sene işlerini daha da ciddiye almış gibi gözüküyorlar. Gördüğümüz sonuçlara baktığımızda. E şimdi Manavgat maçı evet belirleyici olabilir ama e, onun öncesinde Eskişehirspor'un şöyle bence benim gördüğüm kadarıyla e, dışarıdan bir futbol sever olarak gördüğüm en temel şeyi e, daha önceki yarışlarda Ahmet Deniz, e, o da bir Eskişehir'de yaşayan bir gazeteci, daha e, olayın merkezinde ama ben dışarıdan bilmiyorum onunla aynı fikirde miyiz değil miyiz? E, deplasman oyunda sıkıntı yaşayan, iç sahada e, taraftarın desteğiyle e, daha coşkulu bir oyun oynayan Eskişehirspor görüyorum ben.
Bunu e, Süper Lig'den, e, birinci Lig'den değerlendirdiğimiz benzer takımlar var. Hemen örnek aklıma ilk gelen Göztepe takımı. Mesela onlar da e, çok iki farklı e, şey sergiliyorlar. İç saha ve dış saha oyununda çok farklı iki oyun sergiliyorlar. Eskişehirspor evet ilk baktığımız zaman ilk baş ilk beşte beşte başlayan e, ama e, genelde deplasman maçlarında oyunu son dakikalarda çözebilen, yani seksen ve sonrasında gol atmış gibi gözüküyor. Bu da bir oyun temelinin olmamasına bağlıyorum ben bunu. E, deplasmandaki kaybedilen e, tek mağlubiyet olan Anamur maçında ikinci yarısını izleme fırsatım oldu. Orada da bence çok e, Eskişehirspor adına çok soru işaretli bir futbol vardı. Ama geldiğimizde son haftaya baktığımızda e, oynanan Keçiborlu maçında ise özellikle maçın ikinci yarısı inanılmaz bir coşku, tempo e, ve hem goller geldi hem keyifli bir oyun ortaya çıktı. Yani maçtan sonra e, maçı yayınlayan T V yirmi altıya da teşekkür ediyorum. Yani böyle bölgesel ligde maçları içeride dışarıda da, e, deplasmanda da maçları yayınlıyor. Biz de bilgilenmiş oluyoruz. Onlara da buradan teşekkür edeyim. E, hem onların e, yani saha içindeki oyuncuların aldığı keyif e, saha dışındaki taraftara da yansıdı. Güzel de goller oldu. Burada bir problem yok. Ligin geneline baktığımızda şöyle bir hadise var. Bence daha ligin çok başı Miray. Evet, burada e, biraz şey var, kopma var Manavgat ve Eskişehir'le beraber.
Evet.
E, ama hani bunun da e, bunların da oynayacağı rakipler belki e, yani sadece kendi aç-, e, aralarında oynayacağı maç tabii ki çok önemli ama onun dışında da böyle e, bu rakiplerden puan alabilecek, ligin dengesini değiştirebilecek takımlar da var gibi gelebiliyor bana. İşte Konya, Ereğli, Akşehir, Mezitli gibi takımlar var. E, şu an ilk beşin içinde bulunan Eskişehir ve Manavgat'la beraber. Bu hafta oynayacağı mesela iki Eylülspor takımı da çok enteresan bir takım. Ama ben hani e, o maça kadar, Manavgat maçına kadar da Eskişehirspor'un evet içeride şimdi bu haftaki maçta e, iki Eskişehir takımı olduğu için aralarında anlaşıp Eskişehir'in stadında oynanacak bu karşılaşmada.
Evet.
Bence Eskişehirspor adına çok büyük bir avantaj olacak bu. E, ondan sonra bir Tarsus maçı var yine içeride. Sonrasında e, biraz maçları, e, hani son dört hafta aslında Eskişehirspor biraz daha kendini test etme fırsatı da yakalayacak diye düşünüyorum. Ben Manavgat maçı sadece değil, e, ligin zirvesindeki takımlarla da oynanacak maçlara, özellikle Eskişehirspor'un deplasman maçlarının e, puan tablosunun daha belirleyici olacağını düşünüyorum Miray.
Evet abi, Keçiborlu Belediye maçına gelirsek dört sıfırlık bir galibiyet aldı Eskişehirspor ve Anamurlu Belediye karşısında iki sıfır bir mağlubiyetten sonra adeta bu takıma ilaç gibi gelmiştir. Bu maç hakkında yorumlarını alabilir miyim?
Yani şimdi son maçtan evet dediğin gibi Keçiborlu maçının özellikle ikinci yarısı, e, ilk yarı sıfır sıfır bitti. İkinci yarı oyunda e, bir değişiklik de yaptı hoca. Fakat sonrasında e, dediğim gibi yani e, e, çok enteresan bir şey oldu. Oyuncular bir anda böyle e, bir motivasyon sağlayarak inanılmaz keyifli oyun oynamaya başladılar ve sürekli hücum tekrarı yapmaya başladı Eskişehirspor. Yani Keçiborlu takımı da buna biz bir yere kadar dayanabildi. Özellikle ilk gol geldikten sonra e, iş çözüldü. Yani golün dışında da birçok pozisyona girdi Eskişehirspor. Hatta bayağı böyle e, dedim ya, oyunla, e, oyun öyle bir şey oldu ki oyuncuların da iştahını arttırdı. Yani sonlara doğru e, sonradan oyuna giren Cenk Santrafor inanılmaz bir rovaşata gol yaptı. Belki o gol olmadı ama gol olsa belki haftanın golü olabilecek nitelikte bir vuruş yaptı. Yani öyle bir oyun oynandı ki ikinci yarıda oyuncuların iştahı, e, sahadaki atmosfer birleşince bir araya gelince e, inanılmaz keyifli. Özellikle ikinci yarısı izlemesi çok keyifli bir Eskişehirspor ortaya çıkarttı. İşte dediğim e, yani burada şey e, şu var. Eskişehirspor'un bu oyunu e, yani belki tamamen evet bu kadar uzun sürede değil olmasa bile deplasmanlarda da kısa sürelerde sergileyip maçları daha önce kopartması gerekmesi gerekiyor bence. Eğer şampiyon olacaksa bu takım, şampiyonluğa oynuyor Eskişehirspor ki buralara da yakışmadığını hani söylememe bile gerek yok. Bir an önce biz Eskişehir, evet, Eskişehirspor'un yeri Süper Lig'dir.
Evet, büyük bir camia.
Yani bu tartışılmaz. Ama e, yani buralarda e, benim yaşadığım şehrin takımı da Bandırmaspor. Ben de taraftarken amatörde izledim takımı. E, en zor süreçler de burasıdır ama ileride güzel hatıralar biriktirirsiniz bunlarla alakalı. Dediğim gibi Keçiborlu e, maçının özellikle ikinci yarısı izleyenlere, yani futbolculara, Eskişehirspor severlere, benim gibi futbol severlere çok keyif veren bir, e, özellikle ikinci yarısı müthiş bir e, futbol ziyafeti oldu diyebilirim Eskişehirspor adına.
Evet abi. Biz geçen hafta Anamurlu Belediye maçı sonrasında bir program çekememiştik bazı aksaklıklardan dolayı.
Evet.
Ee, o maçta da iki sıfırlık bir mağlubiyet söz konusuydu Eskişehirspor adına.
Evet.
Eskişehirspor, e, yedi maç oynamıştı o maça kadar ve bunu altısında gol atma başarısı göstermişti. Sadece tek bir mağlubiyet dediğim gibi Anamurlu Belediye maçı hakkında görüşlerini de alabilir miyim?
Yani şimdi Anamur Belediye maçı, ben hiç e, sondan konuşayım. Ergun Hoca'ya yazar. E, bu yani özellikle maçın ikinci yarısı bir tenis man-, e, maçını andıran e, bir maç gibiydi sevgili Miray. Yani sürekli e, savunmadan stoperlerin üçüncü bölgeye attığı toplar ve Anamur savunmasının karşıladığı toplar. İşte birinde geçişten gol yendi. İkincisinde kendi sahasında iki kez pas yapmaya çalışırken e, Rasim'le savunma oyuncular arasındaki anlaşmazlığı değerlendirdi. Anamurspor iki sıfır öne geçti. Ya burada da Anamurspor'a bir eleştirim var. Gerçekten ya futbolu bu kadar çirkinleştiren, yani burada teknik direktörünü ve oyuncuları da çok yani kınıyorum bir futbol sever olarak. Yani Uzatmalarla beraber elli beş dakika falan oynanan ikinci yarı e, yaklaşık yirmi dakika falan top oyunda kalmıştır. Yani yatanın yerden kalkmadığı. Yani Anamurspor evet burada Eskişehirspor'u yenmiştir ama yani bu oyun kimseyi bir yere götürmez. Bunun e, yani umarım bir daha hiçbir takım tekrarlamaz böyle bir oyunu. Yani sürekli oyundan çalan, zamanı çalmaya çalışan bir takım. E, çok de, de yani çok e, eski. E, böyle bir futbol anlayışı artık günümüzde hiç yok. Anamurspor'dan e, varsa bizi izleyenler de umarım inşallah bir daha e, bunu yapmazlar. E, ama burada bizim konuşmak konuşmamız gereken taraf Eskişehirspor. Yani e, Ergun Hoca'nın bu oyuna hiçbir çözüm üretememesi. Yani dakika kırk altıda bile Eskişehirspor sanki dakika doksan ve bir an önce gol atmak istiyormuş bir telaşında öyle bir kırk beş elli dakika futbol oynandı. Yani ben bir ara dedim ki acaba teknik direktör yok mu kenarda? Hiçbir müdahale gelmedi oyuncu değişiklikleri dışında. Oyun yani bir duralım, pas yapalım. Yani çünkü çok yetenekli oyuncuları var Eskişehirspor. Evet zemin kötü de olabilir ama bu zeminde de bu pası yapabilecek oyuncu kalitesine sahip Eskişehirspor. Onun için böyle bir yapı kuruluyor, bu kadar para harcanıyor. Hiç bunları denemeyen, yani yaklaşık kırk beş elli dakika boyunca geriden işte uzun toplarla rakip savunmayı aşmaya çalışan ve bir türlü aşamayan, buna da hiçbir çözüm üretemeyen e, bir Eskişehirspor teknik heyeti gördüm ben. Bu beni çok düşündürdü. Çünkü yarın öbür gün başka e, deplasmanlarınıza gittiğiniz zaman da bununla karşılaşabilirsiniz bu tarz bir oyunla. Bu oyunun bir çözümü olması gerekiyor. Ben bunu göremedim e, Eskişehirspor teknik heyetinde. Bu Anamur maçı Miray, e, ilerleyen süreçte aslında e, bu dediğim ya şimdi içeride iki maç oynayacak üst üste. Ondan sonraki üst sıralardaki oynayacağı rakipleriyle arasındaki maçlarda e, bu teknik heyet e, yani eğer böyle bir zaaf gösterirse yani devre arası e, farklı şeyler olabilir Eskişehirspor'da.
Evet.
E, bu deplasman oyununa bir çözüm bulması muhakkak gözüküyor. Elzem gözüküyor Eskişehirspor'un. İç sahada bir şekilde bir hallediyorsunuz coşkuyla, tempoyla, atmosferle. Ama burada teknik direktöre düşen e, bir akıl koyması, bir teknik taktik koyması gerekiyor. Ben Anamur maçını e, gerçekten e, üzülerek izledim Eskişehirspor adına. Umarım bu konuda teknik heyette gerekli e, değerlendirmeleri yapıp önlemlerini alır diye düşünüyorum.
Evet abi. Bu hafta kendi şehrinin e, takımlarından biri olan iki Eylül Spor Kulübü ile karşılaşacak. Ve dediğin gibi maç Eskişehirspor'un stadında oynanacak. E, iki Eylül Spor Kulübü de bu sezonda ilk kez bölgesel amatör ligde yer alan bir takım ve şu anda da hani ligde kalmaya çalışıyor öyle bir görünümde. E, nasıl bir oyun izleyeceğiz Eskişehirspor tarafından?
Ya açıkçası çok güzel bir noktaya vurgu yaptın. Evet, ilk defa bölgesel amatör ligde oynuyor. Yeni kurulan bir kulüp. Yine bir Eskişehir temsilcisi. E, açıkçası bu e, saha değişimi, yani iki kulübün anlaşıp, yani tabii sonuçta burada Eskişehirspor bu, bu kentin abisi. Diğer bütün oradaki takımlar e, kardeşi sayılır Eskişehirspor'un.
Evet.
E, burada tabii iki Eylülspor için de e, şey ciddi anlamda bir gelir olacaktır. Çünkü ben şey öğrendim, yarı yarıya paylaşılacağını hasılatını öğrendim. E, iki Eylülspor gibi yeni kurulan, e, çok geçmiş olmayan bir takım böyle e, zorlu mücadele ediyor şu an Bal Ligi'nde. Buranın da tabii şartları zor. E, inanılmaz bir kaynak olacaktır. Aslında e, eğer bu saha üniversite sahasında oynuyordu, Osman Gazi Üniversitesi sahasında oynuyor iki Eylülspor maçları normalde. Orada oynansa e, yani şöyle bir takım var. E, yedi maçta beş beraberlik almış. Yani ve bu aldığı beraberliklerin üç tanesi de ligde ilk beşteki içindeki takımlarla beraber kalmış. Bir kazanama problemi var ama bir problem takımı da var. Rakip içinde problem çıkartabilen bir takım. E, o yüzden e, yani eğer sahada değişim olmasaydı e, burada da bir sıkıntı yaşayabilirdi Eskişehirspor ama ben e, kendi sahasında, kendi seyircisi önünde Eskişehirspor'un bu maçta problem yaşamayacağını düşünüyorum. Biraz belki oyunun belli bölümüne kadar rakip iki Eylülspor e, o atletizmiyle, dinamizmiyle biraz belki zorlayabilir Eskişehirspor'u ama e, Eskişehirspor'un usta ayakları e, sahada dediğim gibi bu hafta da uyum yakalandı. Seyirciyle, ambiyansla oynamaktan çok keyif alan işi çözeceklerdir. E, ben Eskişehirspor kazanacaktır e, bu haftayı, rahat geçecektir diye düşünüyorum Miray.
Evet. İyi günde, kötü günde Eskişehirspor'u bırakmayan bir Eskişehirspor taraftarı var. Biz de her programımızda bunu dile getiriyoruz.
Evet.
Eskişehirspor'un yeri Süper Lig. Bu taraftar e, Süper Lig takımlarının çoğunda bile yok. Sen Eskişehirspor taraftarları hakkında neler demek istersin abi?
Yani, saygı duyuyorum kendilerine. Tebrik ediyorum gerçekten. E, sayı da her geçen gün daha da artacaktır. Çünkü geçen seneden de bir biliyorsun bir yarış var son anda kaybedilen sonlara doğru.
Evet.
Belki onun da bir yıpranmışlığı olabilir ama tekrar e, bu sonuçlar devam ettikçe e, bizim bu senin de çok güzel bahsettiğin gibi rakamlar daha da yukarısına çıkacaktır. Özellikle Manavgat maçı falan belirleyici maçlarda seyirci sayısının daha da çok artacağını söylüyorum. E, söyleyebilirim. E, şey de vardı bu hafta eski oyuncuları Süper Lig'deki işte Akaminko, e, Hürriyet Göçer, onlar da maçtaydı. Onlar da ambiyansa bir artı kattılar. Eskişehirspor çok büyük bir camia. Gerçekten hani birçok e, tanınan oyuncuyu o, piyasaya çıkartmış. Kendisi liglere damga vurmuş. Çok mazisinde işte Fethi Heperler'den başlayıp yani son dönemde belki tanınan oyuncu Erkan Zenginler, Alper Potuklar, birçok Necati Ateşler, birçok oyuncuya e, forma vermiş. Birçok oyuncunun Türkiye'de tanınmasına vesile olmuş bir kulüp. Taraftarı da hani gerçekten hani damga vurmuş. Seyirci şeyiyle, bandosuyla ayrı, ayrıca bir bando şeyi faktörü de var orada.
Yani ben e, saygı duyuyorum kendilerine. Baş, programın başında da söyledim. Bir an önce inşallah bu liglerden çıkıp tekrar hak ettiği üst liglerde, Süper Lig'de olmasını temenni ediyorum Eskişehirspor'un.
İnşallah Eskişehirspor'u kısa bir süre içerisinde Süper Lig'de ait olduğu yerde görürüz. Ee, galip gelen kadro bozulmaz diye bir klişe vardır. Bu hafta iki Eylül Spor Kulübü karşısında Ergun Ortakçı'dan nasıl bir on bir bekliyorsun?
Evet. Yani şimdi e, sevgili Ahmet Deniz, daha önce Eskişehirspor yorumlayan arkadaşımız, hani senle de bir programda şey demişti, dördüncü haftadan sonra hoca e, bir dört oyuncuyu değiştirdi demişti. Ben de baktım, biraz araştırdım. Evet, bir değişim olmuş ama sonrasında tekrar e, Soner, orta sahadaki Soner haricinde hemen hemen tekrar yine başladı oyunculara dönen bir Eskişehirspor var. E, daha çok hani orta sahada bir arayışı var hocanın. E, Kenat'ta şimdi Sertaç da devam ediyor. Sertaç da buna olumlu tepki verdi. İyi gidiyor. Ya bir de ben Eskişehirspor'un sportif aklı e, çok tanımamakla beraber şunu söyleyeceğim. Çok doğru bir iş yapmışlar. Ben oyuncu kadrosunda böyle bir genel anlamda bir analiz etmeye çalıştım. Hani genelde şeydir ya e, Miray, böyle takımlar aşağıya düştüğü zaman hemen işte iki üç üst ligden oyuncu alırlar. E, buraya da işten çıkmaya çalışırlar. Ben bunu çok doğru bulmam. Evet, futbolun bir bilinme tarafı vardır, bilim tarafı vardır ama bir de her ligin kendine ait bir oyun modeli oluyor, oyun kültürü oluyor. Eskişehirspor'u bu anlamda tebrik ediyorum, yönetimini, sportif aklını. Hep bu ligi bilen, bu ligde başarılı olmuş oyuncular üzerinden bir takım yapısı oluşturulmuş. İşte benim mesela en beğendiğim oyunculardan biri olan Necati. Yani bence hücum anlamında Eskişehirspor'un lideri. E, kendisi uzun yıllardır bu ligde, Bal Ligi'nde yani beş tane yanılmıyorsam şampiyonluğu var gibi. E, bu tarz oyuncu modellerini e, seçmesini de çok doğru biliyorum, buldum. E, Eskişehirspor'un çok hoşuma gitti. Yönetimi de bu anlamda kutlarım. E, ama burada işte dediğim gibi bu deplasman oyununda teknik heyetin düşünmesi gereken yerler var. Bunu da sportif aklın ve Eskişehirspor'un ileri gelenlerin daha iyi değerlendireceğini düşünüyorum. Ya da teknik heyetin bu konuda önlemler alacağını düşünüyorum. Eskişehirspor taraftarı gerçekten hani söylenecek tek kelime, ben onların hepsine saygı duyuyorum. Çok gerçekten o saygıyı çok hak eden bir taraftar, bu kitlesi var Eskişehirspor'un.
Evet, gerçekten çok güzel bir atmosferleri var. Bizler de ekrandan gördüğümüz kadarıyla bambaşka o coşku. Onlar orada yaşıyor, onlar bilir. Sezer abi, Eskişehirspor deyince aklına gelen ilk maç hangisi desem?
<laughs> O kadar çok maç var ki yani Eskişehirspor'la ilgili ama e, şimdi benim yaşım kırk altı Miray. Çok belki yaşım ortaya çıkacak ama e, yanılmıyorsam seksen iki seksen üç yılı, ben beş yaşındayım. Babam beni maça götürmemişti. Eskişehirspor'un o sene şampiyon olmuştu. İkinci ligden Süper Lig, o zaman birinci Lig diye geçiyordu. Yani Bu şehre, Bandırma kentine bir iki gün önceden gelen Eskişehirleri hatırlıyorum. beş altı yaşında bir çocuktum. E, iki sıfır yenmişlerdi Bandırma Spor'u burada ve şampiyon olmuşlardı o sene. Eskişehirspor deyince biraz benim ilk aklıma o geliyor. Bir soru, bir sürü şey var tabii. Yani o e, çok başarılı oldukları Süper Lig'deki dönem aklıma geliyor. İşte Alper Potuk, Erkan Zengin son dönemlere, yakın döneme söyleyebilirsem. E, bu tarz oyuncularla kendine ait bir e, tadı olan bir kent bence futbol anlamında, onu söyleyeceğim. Yani bu takımlar uzun süreler bu liglerde oynadıkları için böyle bana hissettirdikleri o. Yani hepsinin kendine ait futbol kültürü var. Bu da inanılmaz, yani ülke futbol mozaiğine çok güzel bir renk katıyor Eskişehirspor.
Evet abi. Skor tahminini alabilir miyim?
Yani skor tahmini e, bu haftaki ikinci yarıdaki o iştahlı oyunu görünce, bir de iç sahada taraftarla bütünleşince Eskişehirspor yine bana böyle farklı bir maç olacak gibi geliyor. Yani üç ya da dört sıfır yine kazanır diye düşünüyorum ben Eskişehirspor bu haftada.
Maç hakkında son olarak ne, neler söylemek istersin?
Bu maç hakkında şunları söyleyeyim. Birçok noktaya değindik. Ee, dediğim gibi iç sahada problem yaşamıyor Eskişehirspor. Bu hafta ve önümüzdeki hafta e, yine bence kolay maçlar geçecektir. Rakiplerine de saygı duyarak tabii söylüyorum bunu. Ama e, Eskişehirspor'un yani favori olduğu maçlar bunlar. Son kalan dört haftada da hani o senin sorunun, ilk baştaki sorun hani ligi belirleyici olduğu, hani ilk yarı nerede bitirir? E, son dört hafta belli olacağını düşünüyorum. Ya bu maç şöyle bir avantaj sağlayacaktır. İçeride oynanacak iki Eylül ve Tarsus maçları e, takımın özellikle ofansif anlamdaki özgüveni daha da arttırarak bu son dört yani e, ilk beşteki takımlarla oynayacağı son dört maçlık periyoda daha özgüvenli gireceğini düşünüyorum. Yani çok başarılar diliyorum Eskişehirspor'a. Yani diğer rakiplerine de saygı duymakla beraber bunu söylüyorum ama biz istiyoruz ki Eskişehirspor bir an önce üç iki bir Süper Lig e, çıksın gelsin. E, biz de merakla ve e, çok severek izlemeye devam edelim diye düşünüyorum Miray.
Evet, ben de sana katılıyorum abi. Çok güzel bir program oldu. Ben teşekkür ediyorum.
Ben sana teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, sizler de bizlerle skor tahminlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ve Eskişehir programlarımızın sıklığını istiyorsanız bunu bize mutlaka belirtin. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.